Uf, rezillik.
Yerde. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti. Ah, sen kimsin ki beni öldür?
Bir düşman kaldı.
Baya baya öldü bu.
Te
Kaçış yok.
Düştü.
Bir düşman kaldı.
Mefta.
Ter.
İyi savaştı.
Hadi eyvallah. Gözlere dikkat.
Arkalıyorlar, dikkat edin. Aynen ar
Gözlere dikkat.
Kafaları
amına koydum oyna.
Spike saldıran başlangıç.
Üçte üç.
Tam pus işte gelecek şimdi. Arkaya bak arkaya. Ar- Adam gelecek.
Son on saniye.
Biz mi kuruyoruz? Amına koydum.
Bir düşman kaldı.
Kaptım Spike. Reyna indi. Yürü git. Hadi biraz hareket.